Merhaba arkadaşlar, ben Yapmışlar. Bir sonraki bölümde daha beraberiz. Bu sürekli yoruldum ya. Üf, artık o kadar denedim ki arkadaşlar, artık öldüm. Arkadaşlar küfür ettiğimde bip koyacağım eğer yapabilirsem. Bakalım o sen o işte sesi falan hepsini alalım bakalım koyabilirsem. Artık bakalım ne kadar montaj yeteneğimi kullanabilirsem. Şimdi olmasın böyle sanki hani çok iyiyim ben falan diye olmasın bakalım. Zaten ben de yeni öğrendim. Oo, çok güzel ha. İşte kullanım pek de Murat Şahin'in peki ama aa, bunu, bunu bulamazsınız herhalde. Çünkü Murat Şahin eskiden bir YouTube kanalı vardı. Şimdi eğer kapattı. Çünkü ben hani bulamadım hani kanalını kanalına. Ama eğer hala varsa yazarsanız sevinirim. Ben linkini bulmaya çalışırım ama sizler için arkadaşlar. Oo, Apple ha. Apple zannettim ben birden. Hı. Oha lan bayağı geçti. Of. Çok iyi başladık ha hiç. O bir tane rotayı çektim de o teknede. Vazgeçtim. Ya bu texture pack çok güzel, ben e, yani videoda dışında bile bunu kullanıyorum. Ya da eskiden kullanırdım. Boy F P S düşüşü herhalde yaşanıyor, anlamıyorum. Alternatif bloklar yüzünden aslında. Üf, aman neyse donmasın. Abi niye donuyor onu anlamadım. YouTube'a yazacağım. Bileniniz varsa söylerseniz sevinirim. Ve bilgisayarım da iyi ya, kötü değil. Hani Far Cry dört ultra ayarlarda oynuyorum. Hatta inanmayanlara S S bile gönderebilirim yani. Hatta e, Far Cry videosunu çekerim. Full Iron Set. Aynen, ben şunu artık bulmam lazım ha arkadaşlar. Hmm. Animasyondan sallamasyon kapayım. Dinamik yaptım, anlamadım. Ha bak aslında bu yolda ha, bak görebiliyorum işini. Çünkü o Survival Games dörtte öyle işlerini bulamıyorum chest'te. Yani zor buluyorum. Üf oğlum bulan bayağı geliştik ya. Full Iron Set. U parkur pros. Chest mi lan o? Değilmiş. Bakın parkur yeteneğimi konuşturuyorum. Falan. Yani en, en kolay parkurunu yapmak zaman büyük iş.
İleride inşallah V I P olabilirim şu an. Eee Platinum bunların inşallah olabilirim arkadaşlar. Hayır çünkü olmayı bayağı istiyorum. İşte al abi, niye donuyorsun ya? F P S'lerden dolayı mı? Al, bu da atmış. Haydi artık yani ya. Smooth. İşte ben bu sorunu çözeceğim. Harbiden bu böyle oynanmıyor yani. Ben çekemem bunu ya. Hiç donmuyordu. Ne güzel videomu çektim hatta. O videodan sonra birkaç kere oyun kazandım. O gün günüm çok güzel geçti. Hatta adamları falan bayağı güzel kestim yani. Normalde hani ben öyle hani abi kesemiyorum. Hani öyle. Öyle iyi oynayamıyordum hani öyle. Oynasam arada falan oynardım. Ama o gün bir şanslılık geldi. Sonra yine boka bastık. Sonra yine bir şanssızlık geldi ve boka bastık. Ananı sikeyim lan, ödüm patladı. Gel şunu kırmızı yapsalarmış. Ah, ah. Şöyle iki video gelir demişim diğer videoda da artık eğer gelmez. Ne bileyim valla çok zor oluyor ya. Üf, hep hackler bastı valla. Makrolarda. Sen adama oyun oldu. Naciom çoktu. Mesela adama vurun uzaklaşması lazım. Adam bana makro bastı. Gördüm. Ne de şimdi donmayabilir. Vallahi o ses neden öyle? Pı pı diye ses geldi. Oo. Lan. Botu harcamak istedim. Ok da var ya. Neyse dur. Neymiş şimdi botu harcamayacağım. Geri zekalı. Oha! Suşu gördünüz mü? Oha lan.
Hı. Diyorum valla neyine ok atıyorsun ya? Oh. Ben seni Allah. Arkadaşlar bunu bahsedelim çünkü artık biplemek istiyorum ya. Nasıl oluyor? Hayır. Ee, artık görmek istiyorum, merak ettim. Bakalım inşallah yapabilirim. Yapamazsam da artık orayı kesebilirim herhalde. Bakalım. Şu aslında onu da bilmiyorum. Bakarım. Zaten arkadaşlar e, öyle hani video montajı yapmayı çok iyi bilmiyorum. Yani birkaç tane öğreniyorum daha yine. Zaten şu an daha yarısındayım. Tam işte tek video çekeyim dedim şimdi. Bu da kay e, ölürsem atacağım. Çünkü abi artık yoruldum arkadaşlar. Bir şanslı günüm, bir şanssız günüm ya. Lan. Gerizekalı. Ok atsam ölür mü diyeceğim de ölmez. Hay ağzınızın amına. Geri zekalının çocuğu bana saldırdı ya. Mal, adamı öldürürdüm. Orospu çocuğu. Al işte. Anam. Ama ben de aynı kılıcımı yapacağım. Çünkü o yavşakta diamond kılıç var. Şimdi adam onu alır, ben ok falan da yapayım. Adam tam yakmıştı, üstüne atladım, çok emalcıydı. Emalcı no scope koymak istiyorum da o ne güzel lan. Bedava lan. Hiç boşuna stick'i harcamış olmayız. Ok mu geldi? Hadi. O zaman benim öldürmem lazım. Yoksa onun diamond kılıcı var şu an. Üf, hızlıca gitmem lazım ya. Adamın da diamond kılıcı falan var. Nerelere gidiyor? Ha. Sıçtık. Vallahi sıçtık. Oo yok tamam neyse. Az siktir ya.
Ya abi nasıl atamadım ya? Al artık al. Olsun lan, canın az başladı. O beş ok. Tamam daha var. Tamam lan. Daha canın az. Hadi. Gapple zannettim. G G. Vay. Arkadaşlar vallahi şükür kazandım. Of, bayağı yoruldum arkadaşlar, artık harbiden artık oyun çıkarmaktan artık çıkaramıyorum oyun. Ya şunu boşaltayım. Şunu mekan boş. Aa, free running. Oh, neyse bayağı iyi oldu arkadaşlar. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.